Ve la tucadil anillezine yehtanune enfusahum. Kendilerine hainlik edenleri savunma. İnnallâhe la yuhibbu men kâne havvânen esîmâ. Zira Allah hainlik yapıp günah işleyen insanı sevmez. Yestahfûne minen nas. Günah işlerken insanlardan gizleniyorlar da ve la yestahfûne minallah. Allah'tan gizlenmiyorlar. Ve huve ma'ahum iz yubeyyitûne ma la yarda minel kavl. Oysa geceleyin onun istemediği sözü söyleyip plan kurarlarken o onlarla beraberdir. Ve kânallâhu bima ya'melûne muhîtâ. Allah onların yaptıkları her şeyi kuşatmıştır. Hiçbir şeyi ondan gizleyemezler. Hâ entum hâulâi cadeltum anhum fil hayati dünya. Haydi siz dünya hayatında onları savundunuz. Femen yücadilullâhe anhum yevmel kıyame. Ya kıyamet günü onları Allah'a karşı kim savunacak? Em men yekûnu aleyhim vekila. Ya da kim onlara vekil olacak? Ve men ya'mel su'en. Kim bir kötülük yapar. Ev yazlim nefsehu. Yahut nefsine zulmeder de. Thümme yestağfirillâhe. Sonra Allah'tan bağışlanma, mağfiret dilerse yecidillâhe gafûrar rahîmâ. Allah'ı bağışlayıcı ve acıyıcı bulur. Ve men yeksib ismen. Kim bir günah işlerse fe innema yeksibuhu ala nefsihi. Onu kendi aleyhine kazanır. Ve kânallâhu alîmen hakîmâ. Allah bilendir, hüküm hikmet sahibidir.